Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere, otomobil dünyasının en ikonik markalarından biri olan Lamborghini'nin kurucusu, Ferruccio Lamborghini'nin ilham verici hikayesini anlatacağım. Hazırsanız, başlıyoruz. Ferruccio Lamborghini, 1916 yılında İtalya'nın küçük bir köyünde dünyaya geldi. Genç yaşlarda makine mühendisliğine olan tutkusu, onu tarım makineleri üretmeye yöneltti. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, savaşın yıkıntıları arasında kalan askeri araçları tarım makinelerine dönüştürerek büyük bir başarı elde etti. Bu başarı, onu İtalya'nın en zengin iş adamlarından biri yaptı. Ancak Ferruccio'nun hikayesi asıl ilginç olan kısma henüz gelmemişti. Lüks otomobillere olan tutkusu, onu Ferrari sahibi yaptı. Ancak, Ferrari'sinin sürüş deneyiminden memnun kalmayınca, Enzo Ferrari'ye şikayetlerini iletti. Rivayete göre, Enzo Ferrari, Ferruccio'ya, "Sen sadece bir traktör üreticisisin, spor arabadan ne anlarsın?" diyerek onu küçümsedi. İşte tam da bu noktada, Ferruccio Lamborghini inanılmaz bir karar verdi, kendi süper otomobilini üretecekti. 1963 yılında, otomobili Lamborghini'yi kurdu ve ilk modeli Lamborghini 350 GT'yi piyasaya sürdü. Bu araba, sadece performansıyla değil, tasarımıyla da dünyayı kendine hayran bıraktı. Ferruccio'nun boğa güreşlerine olan tutkusu, markanın kimliğine de yansıdı. Lamborghini modellerinin isimleri, Miura, Islero, Espada ve Countach gibi, boğa güreşi dünyasından esinlenerek seçildi. Ayrıca, markanın ikonik logosundaki boğa figürü, gücü, azmi ve tutkuyu temsil eder. 1966 yılında piyasaya sürülen Lamborghini Miura, dünyanın ilk gerçek süper otomobili olarak kabul edilir. Miura, sadece performansıyla değil, çarpıcı tasarımıyla da otomobil dünyasında bir devrim yarattı. Ferruccio, Miura'nın tasarımına bizzat dahil oldu ve bu araba, onun vizyonunun bir simgesi haline geldi. 1970'lerde Ferruccio Lamborghini, otomobil endüstrisinden emekli oldu ve İtalya'nın güzel kırsalında bir şarap üretim çiftliği kurdu. Lamborghini şarapları olarak bilinen bu şaraplar, bugün hala ünlüdür. Ferruccio, emekliliğinde bile tutkusunu sürdürdü ve şarap üretiminde de kaliteye verdiği önemi gösterdi. Ferruccio Lamborghini, 1993 yılında hayatını kaybetti, ancak onun mirası hala yaşıyor.
Bugün Lamborghini, dünyanın en prestijli ve teknolojik açıdan en gelişmiş otomobil markalarından biri olarak kabul ediliyor. Ferruccio'nun azmi, tutkusu ve vizyonu, markanın DNA'sında hala hissediliyor. Evet arkadaşlar, Ferruccio Lamborghini'nin ilham verici hikayesi burada sona eriyor. Umarım bu video, sizlere hem keyifli hem de bilgilendirici bir deneyim sunmuştur. Eğer beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.